Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda YouTube'da ve bazı platformlarda karşılaştığımız video kullanılamıyor, bu video kısıtlandı gibi hatalarda yapılacak işlemlerden bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi örnek bir videomuzda video kullanılmıyor uyarısı veriyor ve video kısıtlandığının bilgisi var. Bu daha önce farklı bir uyarıyla çıkıyordu. Şu anda Google bunu değiştirerek ilgili uyarı metnine değiştirdi. Şimdi biz daha önce buna benzer bir video hazırlamıştık. Çözümünü yine aynı şekilde yapacağız. Normalde bu açılmayan videoyu isterseniz Google'da örnek işte herhangi video indirici site veya da program diyerek arattığınızda online indirme sitelerinin içerisinde bu bağlantıyı giriş yaparak bu videoyu indirebiliyorsunuz. Yani herhangi bir kısıtlamaya uğramıyor. İkinci bir yöntemimiz de VPN özelliği olan tarayıcılar ya da VPN uygulamasını çalıştırıp bilgisayarınızda herhangi bir tarayıcıdan da videoya ulaşabilirsiniz. Yani Google Chrome'da da VPN kullanarak ulaşabilirsiniz. Biz VPN özelliği olan tarayıcı Opera'yı kullandık. Bu şu şekilde hani videolarda duraklama olursa indirerek kullanabilirsiniz. Biraz önceki videoydu bu. Açılmayan bir videoydu. Şu an gördüğünüz gibi açılıyor. Aynı bağlantı ve burada açılmıyor. Öbür tarafta açılıyor VPN özelliği kullandığı için. Yani ya VPN programı kullanacaksınız, ya VPN özelliği olan tarayıcı kullanacaksınız ya da video indirme siteleri üzerinden açılmayan videoyu bilgisayarınıza indirip o şekilde seyredebilirsiniz. Bu işlemler daha çok işte yayıncılar örnek ülke kısıtlaması yapıyor. Türkiye'de şimdi bu yayınlanmıyor video ama yurt dışında yayına alınmış durumda. Genelde bu videoları parçalayarak birden fazla bölüm oluşturarak daha fazla reklam yayınlayabiliyorlar. Yani daha çok para kazanmaya yönelik adımlardır bunlar. Bazen de işte önce yurt dışına verip sonra Türkiye'de veriyorlar. Yani çeşitli sebepleri var. Bu şekilde ilgili videolara ulaşabilirsiniz. Zaten birçoğu bu uyarıyı gördüğü zaman izlemeyi bırakıyor. Özellikle Smart TV televizyonlarda açanlar direkt ulaşamıyor. Onda da Smart TV'ye de VPN uygulaması kullanarak ulaşabilirsiniz. Ondan da deneyebilirsiniz. Ayrıca de bilgisayarınıza indirip flash bellekte de USB üzerinden TV'lerde de ulaşabilirsiniz. Android TV Box gibi cihazlarda da yine aynı şekilde VPN tarayıcısı ya da uygulaması kullanılarak erişebilir. Yine flash bellekte kullanılabilir. Bu videomuz bu kadar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Teşekkür.